Yok vallahi kardeşim hiç görmedim ya.
Tamamdır abi. Sağ ol.
Orhan. Bir vukuat yok değil mi?
Yok canım, ne olacak? Nazif'in yaramazlıkları neticede.
Mutlaka bir gören olmuştur. Ya Nazif herkes tanır sonuçta.
Eyvallah. Nazif!
Orhan dayı.
Ne tatlı yeğeniniz var. Maşallah. Allah bağışlasın.
Sağ olun. Cümlemizinkine. Ne yapıyorsun bakayım sen ufaklık?
İyiyim. Uçak oldum. Hadi gel beraber uçalım.
Geçen gün müşteriye içki veriyorsun. Parmağın bardağın içinde. Bu nasıl iş lan? Dikkat edin biraz oğlum, kafanızı kıracağım. Sen de ayakkabılarını bırak. Dağıl herkes işinin başına. Hayırdır olsun?
Yok bir şey yok. Bir şey yok.
Yoksa okula yollan hadi bakayım. Necdet gergin bak, alır ifadeni okulu kırmışsın.
İbo. Bak görmedim ben ha. Yokum ben.
Önüne baksana birader. Ensende mi gözlerin?
Bak ya.
Necdet odasında mı?
Ha.
Kim bu?
Mahir'in güççüğü. Kibarın oğlu. Bak la bir bana gel.
Hayırdır Orhan, sen silahı ne yapacaksın?
Yeğenim kayıp. Kaçırıldı belki de.
Hadi ya. Kim kaçırır ki o kadar küçük çocuğu?
Bilmiyorum. Bilmiyorum ama bulacağım. Bulunca da anasını belleyeceğim. Sen ver. Silahı ver.
Vallahi böyle de bilmiyorum ki. İğneyle kuyu mu kazıyoruz acaba? Acaba ben de mi el atsam?
Gerek yok. Hallederim ben. Var zaten şüphelendiğim biri.
Bir dakika. Kimmiş? Söyle beraber gidelim.
Dolanıyordu Nazif'in etrafında. Uyanamadım tabii. Böyle orta boylu, sakallı, pis, esmer bir herif. Neyse. Bir ihtiyaç olursa haber veririm ben. Sağ ol.
İbo! İbo!
Hayırdır Vurt?
Bana şu Rudo'yu çağır. Onu bir aşağı çekelim bakalım. Hıyar.
Ne yaptı gene?
Az daha işin içine ediyordu. Bulandırmadan temizleyelim. Devam!
Sen nasıl çocuk kaçırırsın lan?
Ne diyorsun lan sen?
Söyle. Söyle çocuk nerede?
Ne çocuğu oğlum? Bana bak. Kardeşim demem bu kalkan eli var ya, kırarım.
Bak. O çocuğa bir şey yaparsan.
Oğlum salak salak konuşma. Ne çocuğu?
Mahirlerin evine de o yüzden girdin değil mi?
Şimdi senin var ya yedi ceddini burada... Çocuk kaçırmadım diyorum sana. Yürü okula git. Okula git, benim asabımı bozma saçma sapan konuşup. Yürü git!
Hop! Hop Osman! Hayırdır koç? Okula mı? Gel atalım, gel gel.
Yok. Bugün okul yok.
Oğlum. Allah Allah. Okul niye yok lan? Bayram mı bugün?
Arkadaş senin bir abin varmış. Nerede bulurum ben onu?
Hayırdır? Ne işin var abimle?
Öyle aramızda.
Bilmiyorum nerede. Sağa solu belli olmaz onun. Öyle değil mi Cengiz abi?
Çay kalsın.
Eyvallah.
Bırak lan beni!
Ben bir soru sordum, cevabını alamadım. Nerede abin?
Bilmiyorum. Bana maval okuma lan! Bilmiyorum. Nerede abin?
Adam gibi bir soru sorduk lan!
Tamam mı, devam mı?
Cevap ver lan!
Yeter! Yeter! Yeter ulan!
Duymadım. Bir şey mi dedin?
Eski bir depo var. Babamdan kalma. Abim bir arkadaşıyla orada. Bir işle uğraşıyor.
Adı ne abinin?
Rıdvan. Rıdo derler ona.